Türkiye Futbol Federasyonu hafta sonunda ülke genelinde şiddetli kar yağışı beklendiği için cumartesi pazar günü iki ve üçüncü ligde oynanması gereken maçları erteledi. Bu karar doğrultusunda Zonguldak Spor'un pazar günü Edirne Spor ile oynaması gereken müsabaka ertelenmiş oldu. Türkiye Futbol Federasyonu ertelenen maçların bir iki Nisan tarihinde oynanacağını duyurdu. T F F'den konuyla ilgili yapılan açıklamalar şu bilgiler verildi. Fikstür gereği yirmi iki yirmi üç Şubat tarihlerinde oynanması gereken Nesine ikinci Lig ve Nesine üçüncü Lig müsabakaları ülke genelinde etkili olan olumsuz hava koşulları dikkate alınarak her iki ligin de sezon planlanması uygunluk bulunması sebebiyle bir iki Nisan iki bin yirmi beş tarihine ertelenmiş olup müsabaka takvimi yazının ekinde sunulmuştur. Futbol müsabaka talimatının on sekiz maddesi hükümleri uyarınca erteleme müsabakalarına yalnızca ertelenen müsabakaların oynanması gereken tarihte kulüplerde tescilli olan futbolcular katılabilir. Ertelenen müsabakanın oynanması gereken tarihte cezalı veya idari tedbirler olup da erteleme müsabakanın oynanacağı tarihte cezası infaz edilmiş olan kişiler erteleme müsabakasına katılabilirler. Ertelenen müsabakanın oynanması gereken tarihte müsabakaya katılmaya hakkı olan kişiler erteleme müsabakası tarihinde cezalı veya idari tedbirler ise erteleme müsabakasına katılamazlar.